Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox Saber Simulator'dan Tempest kılıcını alacağız. 164 S param var. 2 S para kaldı. Şu an satalım hemen. Bakalım ne kadardı. Evet, şu an Tempest klasını alabiliriz. O zaman Tempest'i alıyoruz. Ben geç kaldım aslında. Yani Roblox Saber Simulator'ı biraz bırakmıştım. Şimdi geri şey yaptım. Yani hafta sonları oynamadım pek. Evet, şimdi Tempest'i alıyoruz. Ve 2 haftalık uğraş da Tempest'i aldık arkadaşlar. Evet. Başarı geldi. Evet, buna da büyük S istiyor. Çok zor. Biraz kasalım. Direkt oluyor. 5 milyon geldi. Bir tane daha yapayım. O büyük kılıçlara gelince videoyu sonlandırayım. Ya da ne kadar kılıç alabileceğiz diye. Bakalım. 1 trilyon yapalım bunda. Evet, 1 trilyonumuz oldu. Şunu da açalım. Demiş ki serverdan çıkar dedim, ben birazdan dedim. Ya bir şey diyor ama ben de anlamadım. Which is dedi de anlamadım. Evet, büyük kılıçlara yaklaşıyoruz. Petlerim olmasa o kadar yapamayacağım. Hop, direkt Q aldık.
5Q yapalım. Benim karakter bug'a gidiyor ya. Bakın arkadaşlar. Yürümedi hali yürüyor. Evet, buraya kadar açabildik. Hemen ulaştık benim olduğum yere. Benim şu efektler de bayağı güçlendirdim neredeyse. Şu 3 milyonluktan aldım bugün. Bu ne kadar? 1 S istiyor. Hemen yapalım. Bu da 2 S istiyor neredeyse. Onu da yapalım hemen. Çok kolay. Buna 3 S istiyor. Hemen yapalım. Birazdan herhalde bir Q alırız diye düşünüyorum. Bir sallayışta.
3S hadi. Hadi, çok az kaldı. Evet, yaptık. Bu herhalde 4S istiyor. Aynen. 4S 300Q. Şu biraz nadir olan bir petten çıkardım herhalde. Shiny Tiger. Bana göre biraz nadir. Onu da bir az önce çıkardım Shiny'yi. Daha Tiger'ı çıkaramadım. Shiny'sini çıkardım. Ne derdi var acaba bu adamla benim? I am recording for YouTube. Yok, yanlış yazdım. Yani yazdım ama bir şeyler. Acaba doğru mu? O zaman videomuza son verelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir 200 abone olalım artık. 155'te kaldık neredeyse. Bir 200 abone olalım. Videoyu like atın. Yorum yazın. Kanala abone olun. Hepsi güle güle. Bay bay.